Bağırın oğlum bağırın.
Bir kez daha Conceição. Şu anda gök gürültüsü var adeta.
Çok iyi. Yine o ses ekstra gelmiş demek.
Ali Sami Yen kompleksinde.
Alacağız maçı.
Conceição.
Hissettim. Hop.
Conceição Torreira.
Ben de hissettim. Juventus'u da severiz. İyi, Salah'ı da oynuyor. Güzel bir kadro aslında.
Yunus.
İlkay oynamıyor değil mi?
Çok güzel.
Barış Alper.
Sané hazır bu arada. İkinci yarı girecek.
Roland Şalay.
Öyle heyecanlanabilirsin. Barış orayı yıpratacak. Sané bitirecek.
Yunus Akgün.
<coughs> Aferin lan.
Gabriel Sara döndü yüzünü.
Vur.
Gabriel Sara.
Vur.
Yunus kaleyi gördü. Yunus.
Oy! Çok iyi başladık. Bir de erkenden gol atarsak akar Serhat.
Şimdi orada Kenan Yıldız, Osimhen araya girdi.
Aha.
Vur lan!
Atamaz ya.
Kaldı. Gol!
Gol! Gol! Gol!
Gol! Gol!
Yes, çok iyi ya. Çok
Atamıyorduk ya gene.
Osi çaldı ya.
çok iyi ya.
Raket gibi vurdu topu Gabriel Sara.
Oh be. Ulan Osi yine önde baskı.
15. dakika 1-0 öndeyiz.
Evet. Aslanlarım benim.
Aferin ya. Sara kaç maçtır bizi mutlu ediyor.
Direkt gol diyor çaresiz.
Vurmayı öğrendi tekrardan. Allah'ım 3-0 olsun bizim olsun. Bir istemiyorum ama çok gol istiyorum. Neden bilmiyorum da. Rahat gidelim oraya. Dünya basını bizi konuşsun yine. Güzel kadro.
Köşeyi az orta dışarı çıkmıştı.
Okan sonunda takımı çözdü ya.
Bu kez Sara.
Daha Sané var. Icardi var. Artık Icardi var diyebiliyorum. Sakin. Sakin.
Cambiaso.
Barış ya.
Andrea Cambiaso.
Ölümüne koşma da önünde kal ya.
Şu pozisyonu verdi.
Boşluğa bak.
Cambiaso. Kalabalık geldiler. Ortayı yaptı. Kafa vuruşu.
Bu ne ya?
Barış ya. Böyle %100 baskı mı var?
Koşmaya bak. Lan önünde kalsana adamın lan. Ya.
Adamları azıcık tribe bile sokamadık.
Bir anda kalabalığız ceza alanından Noah Lang ortayı kesti.
Hadi oğlum güzel orta. Oğlum çok kötü yere kurulmuşlar.
O kalabalığa kafa vuruşu.
Ah be.
Can.
Takılma atarız sonra.
Böyle maçlar inan atmak için 40 takla atarsın, fırsatı bulursun.
Yandon.
Çok zor yemen lazım. Liverpool gibi olması lazım yani. Adamların götünü yırtması lazım. Çok kolay gol yedik.
Uğurcan.
Hani birkaç dakika geçseydi de yeseydik gene bir yapıyor.
Yine Yunus döndü yüzünü.
Rahatız aslında.
Yunus Akgün.
Hadi be oğlum.
Yunus top hala kendisinde.
Ya Yunus sen ne yaptın son 5 dakikadır ya?
Yunus Akgün Turan.
Her şeyi kaybettin ama ya.
Tek top Torreira'dan Yunus. Araya giriyor Kelly. Locatelli pasını verdi. Koopmeiners. Bir kez daha Koopmeiners.
Yemin ediyorum ya. Allah.
Koopmeiners.
Yunus'la Barış alacak.
Yunus'la Barış'ı kafa kafaya vur.
Böyle bir maç değil, böyle bir pozisyon değil.
2-1 öne geçiyor Juventus.
Frankfurt da böyle değildi ki.
Adamlar iki pozisyon buldu. Şu bitiriciliğe bak.
Değişmesi lazım abi. Olmaz işte bak maç gitmeyecek bununla.
Evet hadi devam. Hadi. Atma potansiyeliniz var, hadi bozmayın.
Davinson. Barış Alper hareketlenme çabası.
Yeter daha. Sarısı yok mu onun?
Burada cebinde sarı kartı var.
Sarısı yok mu onun? Yüzüne vurdu, ver sarıyı. Bak elle yüze darbe hep sarıdır ha. Var var, sol eli yüzüne geliyor.
Pozisyon bu.
Çaldı zaten faulü.
Serbest vuruşu kullan.
Şimdi bu adam gitmişti anne yapmasa faulü.
Atma diye lan adamı.
Atmadı. Acilen gol atmamız lazım. Hadi oğlum hadi, bizim hemen bir tane atmamız lazım haydi.
Kanada bak.
Ana Juventus ya.
Baskıdan çık.
Nasıl güzel çıktılar.
Solda Koopmeiners hareketli. Kenan topsuz alan devam etti.
Çal şunu, bir şey oldu orada yine. Abi bunlara çalıyorsan niye kart vermiyor ki?
Oo.
Ya bunda ne var? Yüzüne vurmuş.
Sağ eliyle vuruyor bir de alakası yok sağ elinin onunla.
Okan'a gidiyor sarı kart vermeye.
Bu adam ne alaka lan?
Yardımcı itirazda alandan çıktı gibisinden dördüncü hakem verdi seriden de bizim hocaya vermediği için rahatız.
Birer sarı kart. Sarı kart gördüler.
Hayatında belki ilk defa yemiştir sarı.
Bizim yardımcı hocamız Okan'ın bel bağladığı adam yıllardır.
Barış Alper çapraz.
Gol!
Gol!
Hata felaketti.
İşte
Gol!
Noah da ilk golünü attı.
2-2.
<laughs>
Hiç hesap yoktu adam.
Başı.
Aferin. Yoktan vur. Torreira nasıl aldı o kafa topunu? Offside olmasın.
Dur.
İşte çaprazda Gregorio
Olmasın. Tertemiz be.
Golü de Noah attı.
ve
Biz de attıklarının aynısını attık. Helal lan Torreira ya.
Lucas
Barış inanılmaz şut çıkarttı.
Ulan bu sefer bir dakikada yemeyiz. Biraz keyif sigarası yakalım. O zaman işler değişir. Zaten biz iyi oynuyoruz.
Noah ilk golünü Juventus atması çok güzel oldu bizde.
Güzel dakikada attık Serhat.
Biraz temkinli oynayalım ya. Juventus bizim yakaladığımız pozisyonları yakalasa 3-4 tane yemiştik biz.
Son bir oyuncusu var şu an.
Biz son pasları veremiyoruz ya. Ah.
Uğurcan Çakır. Rahatlıkla kontrol etti Uğurcan.
Sakin oğlum.
Bence Sara kaleye karışık kesmesi lazım. Şöyle arkaya doğru biri dokunur diye.
Sara topun başında.
Sert, sert.
Gabriel Sara. Sert.
Gol! Gol!
Gol! Gol be!
Dediğimiz oldu.
Sanchez!
Gol! Gol!
Patron!
Gol! Gol!
Oh be, öne geçtik ya.
Peş peşe buluyoruz golleri. Peş peşe.
Çok şükür. Sert, doğru yere doğru ayarda.
Getirdi Gabriel
Sara harika oynuyor. Sakın çıkartma. Tekrar öne geçtik. İnanılmaz işler yapıyoruz.
Davinson Sanchez tebrikleri kabul ediyor.
Harikasınız Galatasaray. Niye böyle bir maça giriyoruz?
Bence bir Barış Sané, bir Barış Sané değişikliği lazım.
Şu anda 63.
Bence biraz daha Barış oynar abi.
dakikadayız.
Sarı da yedirtti ya.
Yok şimdi gördün biraz kafa da gitti azıcık.
3-2'lik üstünlüğümüz var.
Ama o birebir bulsun yeter abi ona. Ya Sané de oynar. Bu arada şimdi hani güzel bir şey izliyorsun ya, bozmak istemiyorsun.
Sanchez'le öne geçtik bir kez daha.
Çıkan, şu an giren hiç mücadele edemiyor Barış'la.
49. İkinci yarı başında Lang, peşine Davinson Sanchez.
Onu diyorum işte, edemediği yerde biraz daha Barış'ı oynatacaksın ki.
2-1 geride 3-2'lik üstünlük.
Hazır kuyuyu buldu, biraz daha kalsın.
Gerçi sarıyı da yedirtti ya, ne olur ne olmaz.
Biraz daha kalsın. Çünkü hani Sané'den daha fazla fiziksele giriyor biliyorsun. Bam. Davinson sarı hakkın var, düşürebilirsin. Haydi oğlum ya. Full motivasyon haydi.
Kenan Yıldız formayı kullanacak.
Bence skora bak ya. Çok iyi.
Çok iyi, 4 de olsun.
Çok çok şımarığız ya.
Fazlasını alın. Oğlum biz grup maçında <clears throat> burada Liverpool'da yendik.
<laughs> Vallahi Galatasaray çok şımarık ya.
4 de olsun. Hani hakkını alın. Playoff'u geçelim.
Olsun tabii, 5 de olsun da yani sonuçta playoff'larda 3-2 Juventus'a karşıyız.
Evet.
Barış Alper,
Çıktık gördün.
Uf.
Barış Alper gidemedi Barış Alper.
Bir sarı daha yedirdi, bu kim?
Eline gördü.
McKean gitti. At.
Git lan.
Kart. Juan Cabal orada.
Bu o değil mi?
O gitti. Yeah! Gitti.
Kırmızı. Oh be! Aferin lan Barış.
Sana daha taze taze dedim çıkartmasını attırır diye. Buldu kuyuyu.
Cambiaso ikinci yarıda.
3 tane kart gösterdi, helal olsun ya.
Cabal, Barış Alper. Leroy Sané önünü kapatma çabasında Osimhen geldi.
Kaparız. Haydi Osim. Gol!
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 Yes!
Gol!
Yes! Geldi!
Gol!
Amına koyduk.
Gol!
5 saniye önce varmadın mı gol diye?
Evet.
5 saniye önce vardım.
Yine baskı, yine gol!
Noah.
Unutturdu kendini. Tarih oldular, tarih.
4-2.
Aferin lan sana. Çok güzel transfersin be oğlum.
Sonunda be.
Ve Sané'yi de gördün mü?
Bu yeni değil mi? Yeni bu.
Yeni yeni.
Kiralık şu an ama opsiyonu var.
Kabal 67'de kırmızı kart gördü.
Alabiliriz yani. Ki alacağız.
4-2
Hocam sakın Kaan Ayhan'ı falan alma oyuna. Yemin ediyorum sana ilk büyük düşmanı alır.
Yok yok ya. Ne kanı?
Onu belli olmaz o.
Lloyd.
85'e kadar değiştirmeye gerek olmayanları değiştirmeyeceğim. Bak yaptı doğru değişikliği. Yunus'u çıkarttı. Kaç tane pozisyon yedi diye. Ki bence daha sana da bir şey yapacak.
Mauro Icardi
Icardi geliyor.
Kimin yerine?
kenarda Wilfred
Vallahi istedim.
Osimhen Lang'ın yerine.
Singo ile birlikte Abdülkerim kenara gelen isim Leroy Sané, Victor Osimhen orada.
Lang ve Abdülkerim.
Osimhen şimdi çaprazda.
Aha! Boe! Gol!
Gol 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 gol! 5!
Gol, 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 gol!
Çak.
Tarihi maç!
Yok ettik, yok!
Tarihi maç 5-2!
Direniş yapıyorlar. <laughs>
Sacha Boey!
Gene sana var ha. Vurduğu yere bak ya.
Boey! Uzak!
İmkansıza vurmuş ha. Osimhen her şeyde varsın be oğlum.
5 ne oğlum? 5 ne 5?
Ya.
5!
Dile kolay.
Tarihi bir akşam.
İnanamıyorum şu an. <laughs> Harbiden tarih yazdık ha.
Tarih yazdık tabii oğlum, böyle bir skor var mı?
Biz bunlara 1-0'dan 1-1 de ne uçmuştuk lan Juventus'u 1-1, hani 1-0 yendik diye. Sneijder'le Drogba'lı.
Eren.
5 ne 5? İstediğin Galatasaray işte, bu kadro bunu yapmalı dediğin skoru gördün sen şu an.
Bu takım 9 kez 2 kez Şampiyon Kulüpler Kupası ve Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış bir takım.
Bu takımın herkese bunu yapma ihtimali var. Kim demiş lan? Liverpool'un hocası demiş değil mi?
Thierry Henry dedi ya.
Ve Ali Sağ şans altını gelecek.
6 deme bana.
Orta geldi uzak noktaya. Bıraktı Osimhen, Eren.
Çek Osiye vursun.
6 mı lan? 6 mı lan?
Lan ne diyorsun Serhat?
İnanmam var ya.
Arka direğe doğru kes.
Sağ.
Heyecandan öleceğim, bir tane daha mı lan?
6'ya inanmaz. İnanılmaz olur var ya. Aldığınız para helal olsun çocuklar. Bana bu yeterli.
Bir zahmet yetsin.
Osimhen içeri çevirdi.
Ya!
Rovaşa'da
Yapma be! 6 geliyordu ya.
Yapma be.
Icardi kaldı.
Icardi mi?
Vur oğlum.
Torreira orada. Çaprazda. Top gerisinde kaldı.
Aa! Ucunda ya. Saniye yetmiyor. Saniye olsa 1-2 dakika daha olsa 6 olacak.
Kez daha. Arrivederci.
6, 7.
5-2.